GTA Online'da milyonlar kazanmak istiyorsanız Agency'yi bilmek zorundasınız. Ama emin olun çoğunuz hala bazı detayları kaçırıyor. Öncelikle bu işletme Dr. Dre'nin bulunduğu bir hikaye göreviyle birlikte geldi. Franklin ajansa elini kirletecek bir ortak aradığı sırada şehrin diğer yakasında bulunan DJ Pooh heyecan verici bir potansiyel müşteri hakkında Franklin'e ulaşıyor. Bu müşteri rap dünyasına adını altın harflerle kazımış olan Dr. Dre. Dre'nin içinde henüz yayınlanmamış parçalarının bulunduğu kişisel telefonu kaçırılmış ve bizden bu paha biçilmez parçalarını güvence altına alıp kendisine geri teslim etmemizi istiyor. Tabi olay göründüğü kadar kolay değil. Dre'nin müziklerini geri almak için Los Santos'un sert sokaklarından lüks malikanelere, FIB ofislerinden çılgın partilere kadar uzanan bir maceranın içinde buluyoruz kendimizi. Görevin finalinde de toplamda 1.1 milyon dolarlık güzel bir ödeme alıyoruz. Bunun haricinde kısa ve tekrar edilebilir security contracts görevleri bulunuyor. Her görev ortalama 30 bin ila 75 bin dolar arasında güzel bir para veriyor ve 3 farklı türden görev tamamladığınızda 200 bin dolarlık ek bir bonus alıyorsunuz. Her görevi bitirdiğinizde 5 dakikalık kısa bir bekleme süresinden sonra tekrardan Franklin'i arayarak yeni bir security contract görevi alabiliyorsunuz. İlk 3 normal security contract görevi tamamladıktan sonra Franklin sizi arayacak ve haritanızda mavi bir ankesörlü telefon simgesi çıkacak. Buraya gittiğinizde de Payphone Hits görevlerinin kilidini açmış olacaksınız. Bu görevlerde sizden bazı özel hedefleri suikast etmeniz isteniyor. Her suikast görevinden 15.000 dolar ve eğer suikasti Franklin'in size tarif ettiği şekilde yaparsanız da 30.000 dolarlık ek bir bonus alıyorsunuz. Genelde Franklin'in sizden istediği bunu bir kaza gibi göstermeniz ama bazen direkt kafadan net vuruşlar da isteyebiliyor. Her görev sonrası 10 dakikalık bir bekleme süresinin ardından Franklin'i arayıp